Merhaba arkadaşlar, ben Platogon zombisi. Ben Hayri. Eğer bugün kanalıma aboneysen sana Platogon Premium veriyorum. Selam genç adam. Selam abi. Kardeşim, kanalıma abone misin? Hayır, yok değilim abi. Üzgünüm, sen de ödül kaybettin. Selam civciv adam. Selam abi. Kanalıma abone oldun mu? Hayır abi, unutmuşum ama abone olacaktım vallahi. Her neyse, üzülme. Bir dahaki sefere kazanırsın. Selam kız. Selam abi. Kanalıma abone misin? Evet abi, aboneyim. İsmim de Gülcan. Harika. Platogon Premium ödülünü kazandın. Aferin sana. O zaman Premium'a hayırlı olsun. Arkadaşlar, belki sizin karşınıza da çıkabilirim bir gün. Görüşmek üzere.